Merhaba arkadaşlar, Burak FC 24'tenin yeni bölümüne hoş geldiniz. FC 24'te kariyer serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız arkadaşlar en son konferans liginde artık gruplarımızdaydık. Yalnız bizim grup bayağı balık ya. Ne oluyor lan? Ha, bu mouse böyle olunca sapıtıyor değil mi? Şimdi diğer takımlara da bakıyorum. Yani konferansta bir Lille var burada gördüğünüz gibi. Onun dışında Dinamo Zagreb. Kulüp Brugge. Aa, bu aynısı değil mi lan? Bu birebir aynı grup olmamış mı bu? O aynı gruba düşmüş. AZ Aston Villa, bunlar fena değil. Fiorentina. Acaba gruplar aynı gruplar mı ya? Bizimki bir acayip yani. Louisiana Sport, Cracovia ve Nottingham var. Fener'e altı atan adamlar. <laughs> Onlardan bunun hıncını almamız lazım arkadaşlar. Bilmiyorum gruplar aynı mı değil mi ama en azından bayağı denk gelen takım olmuş. Bakalım başımıza neler gelecek konferansta. Hedefimiz kupa. Yani konferansı almak istiyoruz. Çok büyük rakiplerimiz yok. Burak Şahin de kariyerine bir kupa götürmek istiyor. Kariyerine bununla başlamak istiyor Fenerbahçe'de.
3 goals in 3 games, and you can't argue with that.
Bakalım neler olacak. Ligde geçen hafta büyük hezimet vardı. Bunun hıncını bu maçtan çıkarmak istiyor Fenerbahçe sayın seyirciler. Evet, çok zor bir şeyler istenmiyor bizden.
It's always well worth taking the ferry across from the European side to the Asian side of the Bosphorus, as we have done.
Haydi bakalım. Haydi çocuklar, Louisiana Sport'a yapalım şovumuzu.
Welcome to the Kadıköy district in Istanbul, the home of Fenerbahce.
Los Santos Sport. Evet, Kadıköy'de keyifli bir maç olmasını diliyoruz sayın seyirciler.
My name is Derek Ray, and sitting alongside me in the commentary position is the former Arsenal and West Ham midfield player, Stuart Robson.
Temsilcimiz bu gruptan çok rahat lider çıkmalı.
And it's match day one here in the UEFA Europa Conference League.
Lider çıkınca biliyorsunuz çok daha büyük artısı oluyor.
All the action coming right up. Stuart, what are your expectations for today?
Bir daha eleme falan oynamıyorsunuz en azından.
Well, thanks, Derek. This is such an important game.
Şimdi Mert Hakan'dan Burak.
Both sides will be desperate to start this group well.
Burak önü bomboş. Çalımını atarsa tehlike yaratabilir.
Let's hope to see some great football today.
Pasını verecekti orada. Pas vereyim dedi ama veremedi.
The initial 11 today for the host.
Şimdi Savicke.
Well, they're going to play with two wingers in this 4-3-3 formation, so they need to switch the ball quickly and get crosses into the box.
Poiti. Kostatio. Fenerbahçe sattığı oyunculardan dolayı bayağı pişman.
But they also need to get at least two midfield players making runs into the penalty area.
İsmail Hoca'nın oyuncuların nasıl gidişine izin verdiği inanılmaz.
That's a must.
Taraftar bundan dolayı tepki veriyor. Fred gitti. Ferdi Kadıoğlu yok. Batshuayi galiba yok.
This is the lineup for the visitors today.
Var mı belli değil. Aman çocuklar, Kalu.
Well, the wingers will be key here. They have to choose the right time to give width and the right support midfield to support the centre forward.
Koyle çok kolay bir top Livakovic için ama topu yumruklayarak uzaklaştırıyor.
If they can do that, they're a potent front three, no doubt about that.
Oğlum ne kadar ekranda ışıklı lan bugün, bana mı öyle geldi bilmiyorum. Kameram bir ekstra ışıklı gibi geldi. Evet, yukarıdan geldi top.
Who's going to get on the end of it?
Kafalardan şimdi Oosterwolde'den Burak.
Sends it away.
Burak klas hareketler deniyor. Pasını attı.
Well, you never quite know who's going to dominate a game in advance, but I think you can maybe make an argument for this fellow, Stuart.
Baktı olmayacak bu iş. Yukarıdan istedi topu. Şimdi Burak.
What do you think we'll see from him today?
Şöyle bir baktı.
Well, 3 goals in the last 3 games.
Top hala onda.
He's in great form at the moment.
Attı pasını.
He's playing with confidence as well.
Tadic.
Every chance he could add to that tally today.
Bir daha Burak.
Burak içeri sokulmayı deniyor ama zorluyorlar.
Well, eyeing that final pass, you just feel.
Zayt'tan Burak'a geldi. Burak şimdi oradan dönüş yaptı şutunu ve gol!
Well, the fans really want him to shoot.
Gol geliyor sayın seyirciler Burak'tan. Harika bir gol geldi. Burak attı 18. dakikada Kadıköy'de. Güzel gol oluyor. Seyirciler çılgına dönüyor.
Well, this is a brilliant strike, as you can see. He hits it with so much power.
Çevirdi, evirdi.
The keeper had no chance.
Şutunu vurdu.
Fantastic finish.
Durumu 1-0 yapıyor sayın seyirciler. Dakika 18'de genç yıldız Fenerbahçe erkenden buldu golü.
So underway again here. 1-0 the score.
Bakalım daha neler olacak Los Santos karşısında.
Bernard.
<laughs> Oğlum bu takım kim lan?
Coyle.
Nerenin takımı bu ya? Evet, Düşen Zalai.
Duchesne.
Acaba Attila Zalai mi lan? Kostatio. Güzel bir ara pası geldi.
Might be able to set up the chance.
Osayi Samuel engelleyebilecek mi orada? Kalu, Poati. Osayi harika ayak oluyor.
Well, he stopped them in their tracks.
Şimdi İrfan Can Kahveci'den Burak harika geçti orada. Mükemmel geçti önüne, harika aldı topu.
A real opening now.
Kaleciyle karşı karşıya. Burak vurdu şutunu. Allah, direkten döndü. Ama Fujani.
And in the end, no damage done.
Oradan gittik direğe çaktık diyor Burak.
Well, had that gone in, the game was firmly in their hands.
Oh shit, here we go again diyor.
Now, though, they've got to make sure they don't let this slip.
Aman ya Rabbi, nasıl bir şeydi bu? Ulan oradan gitti top direğe çarptı ya.
Duchesne.
Düşen. Çok güzel müdahale geldi oradan Dzeko'dan.
Effective challenge.
Şimdi Burak Dzeko'nun geçmesini bekledi. Ah, atamadı.
Really fine piece of defending play to break it up.
Müdahalesi çok güzel. Penaltı.
Well, that'll be a free kick.
Penaltı. Değil, free kickmiş lan. O be o. Nasıl ben yaptım lan faulü? Seyirciler çıldırdı. Faulü ben yaptım diyor Burak. Nasıl yaptım diyor bilmiyorum ama yaptım hocam diyor. Faul yaptığını söylüyor. Çok ilginç gerçekten. Giger.
Antoine Bernard.
Bernende. Sene. Gitsene.
Possession lost there.
Serdar Aziz. Yukarıdan Burak geldi, aldı topu.
Brock.
Burak şimdi koşu yolu yapacak mı? Attı pasını ama gerçekten zayıf bir pas oldu.
And losing possession.
Dur bakalım ya, bu bizim kameramızın ışığı çok az geldi bana.
Boateng.
Biraz ortamı aydınlatalım ha chat. Ha, şimdi daha güzel oldu bence ışıklarımız. Ay! Ona bakarken gidiyorduk bak. Evet.
Trying to open up the defence.
Şimdi Kalu. Kalu. Bernende. Poati.
At times they make passing look easy.
Kalu. Müdahale gelecek mi? Geri pas denedi ama Mert Hakan güzel giriyor araya.
Took a really smart piece of defending to stop them.
Şimdi attı pasını Burak'a. Burak hemen pasını veriyor. İrfan Can Kahveci'den yeniden Burak.
Well, they might be able to launch a counter-attack.
Burak arkadaşıyla oynadı. Zayt. Şimdi Tadic Burak'la. Burak yukarıdan bir pas Tadic'e.
That's a good ball.
Bir daha istedi. Burak orada Dzeko'nun önüne bıraktı. Edin Dzeko.
Dzeko.
Edin Dzeko ama müdahale geliyor.
Crucial intervention just then amid impending danger.
Evet şimdi Zeşk. Ve ilk yarı bitti sayın seyirciler.
The first half here comes to an end.
Fenerbahçe ilk yarıyı 1-0 geride kapatıyor Los Santos. Daha doğrusu önde kapatıyor Fenerbahçe. Evet şöyle ışığımızı biraz da şöyle daha da iyi oldu diye düşünüyorum. Ne bileyim kameram bana bugün sanki bir ekstra böyle bir renkli menkli geldi ama bana öyle geldi herhalde. İyi en az 2 gol at demişler, bir gol atmışız. 7 pası tamamla demişler, onu yapmışız bari. Evet daha fazlasını yapmayı deneyeceğiz tabii değil mi?
So the two teams have switched around and the second half is underway.
2 gole inşallah atabiliriz. Tamam pasımızı bol bol yapıyoruz. Evet şimdi İrfan Can Kahveci, Burak, oradan Edin Dzeko.
Dzeko.
Dzeko Zayt çok güzel oynadılar. Burak önünde buldu vurdu ama defanstan sekiyor top.
Excellent block.
Şimdi Oosterwolde, Serdar Aziz, Mert Hakan, Dzeko, Burak oradan bir şut.
Useful looking position, you've got to say. No degree of difficulty at all for the keeper.
Yerde de kaldı, garip bir şut oldu. Kafalardan. Yine top Fenerbahçe'de.
And they're almost inviting them to come at them.
Şimdi Burak. Tadic'le oynadı.
Tadic.
Dušan Tadic, Oosterwolde.
Opportunity to deliver the cross.
Burak oradan bir şut ama engellediler.
Preventing the damage.
Zeşk. Üçlü baskı topu getirdi Fenerbahçe'ye.
And very deftly cut out.
Djiku, Mert Hakan. Şimdi Burak önünde buldu, vurdu şutu.
Firing it towards goal.
<laughs> O ne biçim bir gol sayın seyirciler.
Possession now, and the lead fully merited.
Nasıl yedi lan bu kaleci bunu? Biraz ilginç bir gol oldu. Biraz ilginç bir gol oluyor.
Well, here's the replay, and it has been coming.
Burak topu aldı, vurdu.
They've played some great football in this game, and they fully deserve this goal.
Sağ ayak 22 metre. Kalecinin büyük hatası. Burak ikinci golünü atıyor.
And the ball is moving again. 2-0 is how it stands.
Berne'de baskı yine Fenerbahçe'de. Kadıköy'de 3 puan. Önemli bir 3 puan. Osayi. İrfan Can'dan Burak'a. Burak çalımını atar mı attı. Bir müdahale var.
And that is defending of the highest order.
Hakem devam diyor. Attila Szalai galiba. Galiba bilmiyoruz çünkü.
And they do like to press whenever they can.
İrfan Can harika müdahale.
Oh, breezing past him.
Burak müthiş çalım. Önüne de aldı topu. Ah ikinci hareket.
And defensive play to be applauded.
Başarısız. Fatih Kalu. Burak koşuyor orada. Osayi de koştu. Mükemmel müdahale geldi Osayi Samuel'den. Şimdi Burak attı pasını Zayt.
Dzeko.
Edin Dzeko. Tadic.
Could be dangerous.
Tadic. Oo, Dzeko'dan pas istedim ama vuracağım dedi.
And there is the goal! He's found the net.
Zımba gibi astı harbiden.
Joy unconfined.
Oğlum yalnız karşı takım çok güçsüz ya.
Well, here's the goal again, and it's a great ball to put it through.
Harbi burada ampul gibi asmış. Burada da iyi ki pası bana atmadı.
Good vision to set up the chance.
Ha, herifin golü yerdik yani.
And Dzeko does the rest. He strikes it so cleanly, there's no stopping that.
Evet Dzeko da attı. 3 yaptı Fenerbahçe. Artık bundan sonra çantada keklik diyorlar. Bakalım neler olacak.
Saloy.
Zalai.
Noé Dussenne.
Düşen.
Antoine Bernede.
Giger.
Dusen.
Fenerbahçe baskılı futbola hala devam ediyor. Giger Burak'la orada bir ikili müdahale oldu ama hakem devam dedi Mert Hakan.
And he takes it away.
Şimdi Burak. Burak. Orada Dzeko'yu denedi, olmadı. Yukarıya atıyor Osayi Samuel. Samuel Burak'la oynadı. Burak yeniden Zayt.
Miha Zajc.
Burak uzaklardan vurdu şutunu.
He'll have a go here.
Ah, biraz yüksek gitti.
Well, that was a very respectable effort from such a long way out.
Biraz yüksek gitti.
Well, he hits it cleanly, and it's a very good strike, but just not on target.
Fena da bir şut değildi ama. 7 şut çekmişim lan bu maçta. Evet, oyuncu değişiklikleri var.
Well, they've decided to make a change.
Los Santos takımında Mert Hakan yandan çıktı. Krunic giriyor oyuna. Şimdi orta top yine Fenerbahçe'de. Burak indirdi Dzeko. Kaptırıyor topu. Kyle.
And into the last 15 minutes of action.
Guasion. Bernede.
Morgan Poaty.
Poati. Osayi bugün gerçekten mükemmele yakın oynuyor sayın seyirciler.
And across the touchline, so a throw in here.
Adeta o kanatta basmadık.
Robin Quaison.
Adam bırakmadı. Bakın yine. Burak klas bir hareket denedi ama başarısız.
Well, using the space really well, you've got to say.
Poati. Osayi yine ayak koydu ama top kaldı. Sane. Giger.
Wonderful block.
Burak oradan girdi, kafayı vurdu.
And problem solved for now.
Edin Dzeko.
Well, maybe a good position from which to counter.
Burak hızlıca geliyor yardıma ama öyle bir pas attı ki bana. İle Djiku.
But really sticking to their task defensively.
Çok iyi koydu ayağa. Osayi yukarıdan bir pas. Burak kafayla indirdi İrfan Can Kahveci.
Brock.
Biraz fazla zorladılar.
Well, we've entered the final 5 minutes.
Düşen. Koyle.
Bernede.
Bernede.
Feeding it through.
Şimdi Coasson tehlikeli geldiler ama.
And saved by the keeper.
Livakovic için çok basit bir top. Evet, dakika artık 89. Aa, bu arada Batshuayi duruyormuş da.
Playing it in.
Hiç oynamadığı için görmedik herif anasını satayım.
Not quite the clearance they were hoping for.
Evet, son dakikalar, top Burak'ın önünde.
And no way through in the end.
Burak deparını attı gidiyor. Dakika 90. Bayağı bir müdahale geldi ama Burak bırakmadı topu.
And just 1 minute of stoppage time.
Burak şimdi gidiyor. Burak gidiyor.
So can he take advantage?
Ortaladı topu. Sıçtı Burak, batırdı.
Not the best clearance.
Yine top onda ama yine batırdı. Ulan bir asist olsun dedim Tadic'e. İçine ettim.
And there goes the final whistle. A positive result for the fans in attendance here.
Evet. Gayet güzel bir skor. Kadıköy'de seyirciler mutlu.
Maximum points to begin the campaign.
Fenerbahçe 3-0'lık net bir skorla 3 puanı hanesine yazdırıyor sayın seyirciler. Konferansta rakiplerimiz çok kolay ya.
Good game. Hey, amigo. Muy bien, eh? Now that's what I'm talking about. And now they want to talk to you.
Oo! Hocanın yanında basın açıklaması yapacağız ha.
Efsane olmaya geliyor. Fenerbahçe efsanesi olmaya geliyor. Hoca ne dediyse yaptık ya. Her şeyi yaptık yani. Haberlere de konu olduk mu? Fenerbahçe bilmem ne sport falan filan. Haberlere çıkarız diye düşünmüştüm ama çıkmadık ya. Bugünkü maçtan hevesle futbol oynamadan keyif aldım. Şimdi yaşam bulmaya odaklama zamanı. Kardeşim odaklanıyoruz ya. Bir de karar verelim burada. Bir kitap okuyalım. Ayın oyuncusu seçilmişim ha. Ama süresi dolmuş bak, konuşamamışız, görüyor musun? Tüh, kaçırmışız. Ayın oyuncusu da seçilmemiz tabii bizi mutlu etti. Ulan hiç farkında değilim. Ne ara ayın oyuncusu oldum ya. Yani artık piyasamızda giderek artıyordur diye düşünüyorum yani. Şu an mevcut sözleşmemiz böyle bir şey. Önerilerde Chelsea ve Wolfsburg var. Ben bu sezon bitmeden gitmem Fener'den. Bu sezon Fenerbahçe'yi bir şampiyon yapmadan olmaz. Deplasmanda Rize. Evet, Fenerbahçe deplasmanda Rize ile oynayacak. Adeta bir bataklığın içinde oynamaya <laughs> gidiyoruz. Hadi bakalım. Biraz da yorgunuz ama elimizden geleni yapalım. Batshuayi bu maçta ilk 11'de. Dedim belki beni yedeğe atar yorgun olduğumuz için ama atmadı hoca.
There have been days of eager anticipation prior to this massive clash, but now we need talk about it no more and instead focus on the here and now.
Takımda biz artık bayağı yerimizi sabitledik ya.
A match that has the capacity to delight and dazzle.
Hiçbir türlü bizi hoca kesmiyor.
Well, the weather forecasters promised us an agreeable day for football, and that's exactly what we've got.
Evet, Çaykur Rizespor'la Fenerbahçe karşılaşacak sayın seyirciler. Bugün Rize'de hava fena değil ama stat biliyorsunuz yani Karadeniz'de öyle olunca yağmurdan çok etkilenen bir zemin var.
My name is Derek Ray, and joining me for commentary is Stuart Robson. And what we've got on the menu is potentially absorbing league action. Stuart, what are you expecting?
Well, thanks, Derek, as always.
Bakalım Rize deplasmanında Fenerbahçe nasıl bir oyun ortaya koyacak?
The scene is set, two good teams, a great playing surface and a vibrant atmosphere. Has all the ingredients for a really exciting game.
Daha Batshuayi harika bir müdahale ama hızlı geldi top. Mithat. Yine çok iyi müdahaleler.
This is how it looks for the home side.
Well, in this 4-5-1 shape, it will be interesting to see how close the wide midfield players get to their main striker.
Varasanovic. Mithat. Şimdi Sauer.
Will they stay wide or play through the inside right and inside left positions?
Tehlikeli geliyor Rize Taha'yla. Taha attı pasını Sauer.
We'll have to wait to see how it develops.
Sauer. Aman diyelim, aman diyelim Bonucci.
Pressing like that will help the cause.
Aman diye. Oha, top nasıl benden gitti lan?
And he successfully got past him. Can't miss, surely!
Livakovic.
And that's fantastic goalkeeping to get across and deal with the danger.
Ulan az daha gol oluyordu ha. Az daha gol oluyordu arkadaşlar. Rize'de yine. Rize'de yine bakalım neler olacak.
Brock.
Burak Tadic ile oynadı.
Well, who will be the player to decide the outcome, to determine the course of events?
Dušan Tadic. Burak Batshuayi ile oynadı.
No reason at all why it won't be this man, Stuart.
Şimdi İrfan Can.
What do you anticipate seeing from him?
İrfan Can, Mert Hakan.
Well, Derek, he's outside
Osayi.
Oh, the chance is on, Stuart.
Burak orada bekliyor. Burak aldı, vurdu. Kaleci Tarık.
It's simple for the keeper.
Zayıf bir şut oluyor.
Orta geldi. Bonucci. Burak Dzeko'ya koş diyor.
Moving the ball forward with purpose.
Batshuayi'yi düzeltiyorum. Burak topu bırakmadı. Offside değil mi?
Tadic. And offside just as he was ready to pounce.
Ben aşağı attım bu arada Oosterwolde'ye ama Tadic'e gitti top. Garip oldu. Evet, dakika 16 hala gol yok sayın seyirciler Rize'de. Mert Hakan. Şimdi Burak'la oynadı. Burak yukarıdan Batshuayi'nin önüne.
Released it nicely. A real opening now.
Batshuayi!
He's gone and found the
Durum 1-0 sayın seyirciler.
piece of finishing.
18'de geldi gol.
Magnificent goal.
Batshuayi çok güzel. Bu nasıl bir gol sevinci la böyle? Çok güzel gol oldu. Burak'ın güzel pası.
Well, here it is again, and that's the perfect volley, isn't it? He strikes it so well.
Batshuayi tam ayağına oturttu.
What an excellent finish.
Harika bir gol oluyor gerçekten. Durum 1-0 sayın seyirciler. Michy Batshuayi. Güzel gol oldu ha.
The ball is moving once more. How important will that opening goal prove to be?
Aguado. Mitat. Evet, Fenerbahçe yine baskılı bir futbolla oradan topu kazanmayı bildi. Şimdi Tadic.
Rade Krunic.
Krunic, Burak. Batshuayi.
Batshuayi.
Burak aradan pası istedi, aldı.
Tadic.
Burak çalımını da attı. Pasını yeniden atıyor İrfan Can Kahveci. İrfan Can Batshuayi, top döndü sekti.
And gobbled up with ease by the keeper.
Ne sekti, bilardo gibiydi adeta. Oyer. Varasanovic. Mitat.
Sauer.
Sauer. Mitat yeniden. Aguardo. Orada birbirlerine girdi oyuncular şimdi.
Oh, that's really untidy.
Yukarıdan bir pas geldi. Hoyer içeri doğru baktı. Vurdu.
Marvellous anticipation.
Osayi'den dönüyor top. Orada yine bir baskı var. İyi geliyorlar.
This could be the equaliser.
İçeri keser ama Livakovic.
But oh, what an important save.
Oğlum Livakovic oyunda çok iyi la.
How about that?
Well, at least he hit the target, but he should really beat the keeper from there.
Harbiden oyunda bayağı iyi ha, bilmiyorum.
They should be level now.
Burak Osayi'yi gördü. Onun koşu yoluna attı pası.
Bright Osayi Samuel.
Osayi'den yeniden Burak'a. Burak da Batshuayi'ni tam önüne bıraktı.
This could be troublesome.
Şimdi Michy Batshuayi.
Batshuayi.
Batshuayi bekledi iyice. Burak attı Burak ama.
What a commitment to defending. Not quite the clearance they were hoping for.
Zordu. Batshuayi orada keşke kendi vursaydı. Şimdi İrfan Can, Burak ah.
Wonderful chance. Just can't get it past them.
Çok hızlı toplar geliyor. Burak orada. Bitirmesi zor oluyor. Ben Hur.
Hoyer.
Hoyer. Mosi. Mitat. Sağda yine her yeri görüyorsunuz. Delik deşik. Futbol oynamak için çok uygun bir zemin değil.
Not much defensive cover there on the flank. A cross there that was decidedly ordinary.
Şimdi yukarıdan top geldi. Mert Hakan topu uzaklaştırdı. Burak oraya girip almayı denedi ama hakem onun yaptığının faul olduğunu düşünüp avantaja bıraktı.
Well, on you go, says the referee. Advantage. Useful looking position, you've got to say.
Hoyer. Ben Hur.
It needs An accurate cross.
Benhur yeniden. Osayi Samuel.
Really good interception.
Gerçekten performansı çok iyi Osayi'nin. Aguado. Minçev uzaktan Livakovic.
Having to take on the shot and keeping it out.
Livakovic.
Well, just listen to the crowd.
Güzel müdahale geldi.
They know this is a big chance to equalise.
So the corner played into the box.
Korner İrfan Can. Burak'la şimdi dakika 46-47 artık. Maçın biteceğini tahmin etmiştik.
That is that for the first half here.
İlk yarı bitiyor sayın seyirciler. Fenerbahçe ilk yarı 1-0 önde kapatıyor maçı. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. Burak'tan da bir gol bekliyoruz. Asistini de yaptı bu maç yorgun olmasına rağmen.
So the two teams have switched around and the second half is underway.
Krunic. Mert Hakan Burak'la oynadılar. Burak çok klas. Oosterwolde. Krunic. Burak yukarıdan Dušan Tadic.
Nice looking pass.
Tadic Batshuayi.
Getting ready is Michy Batshuayi.
Mert Hakan.
Oh, it's in!
Mert Hakan yandaş tam köşeye bırakıyor.
And the lead fully merited.
Fenerbahçe 2-0 yapıyor sayın seyirciler ikinci yarının başında.
Well, here's the replay, and it all starts off with that cross into the box, just begging for a teammate to get on the end of it.
Güzel gol oldu.
And the movement is good, making for a comfortable finish.
Şimdi bir oyuncu değişikliği var Fenerbahçe'de. Osayi Samuel çıktı.
It's a really great goal.
Yerine Mert Müldür'ü mü bırakıyor yoksa ne oluyor?
And the ball is moving again. 2-0 is how it stands.
Hoca yorulmasın diye aldı oyundan ya. <clears throat>
Casper Højer.
Motsi. Çok güzel müdahale Batshuayi.
And he read it well, intercepting it.
Krunic yukarı atacak mı? Atamadı Mithat. Bu arada Perez girmiş. Oğlum Perez ne alakalı oraya? İsmail Hoca yine değişik bir değişiklik.
Højer. Well, that's how to shield the ball and control it.
Evet, Fenerbahçe baskıyla topu kaptı.
Well, wilting under the pressure, and now they try to go forward.
Burak çok klas. Burak içeri doğru sokulmayı deniyor.
And with that, they've thwarted the opportunity.
Ama Hoyer kaptı topu. Perez güzel müdahale ama top Rize'de.
Şahin.
Daha Şahin.
Sauer.
Sauer. Peresovic. Oosterwolde önünde şimdi Taha'nın.
He continues his run.
Oosterwolde.
And it crossed the touchline, so a throw in here.
Güzel müdahale. Evet, oyuncu değişiklikleri var.
They will now make use of their substitutes bench.
Fenerbahçe'de ve Rize'de.
A good and fair challenge.
Orada yine güzel bir müdahale geliyor sayın seyirciler. Şimdi Burak. Burak orada biraz ufak şovlar yapıyor.
Jayden Oosterwolde.
Tadic. Dzeko oyuna girdi. İrfan Can Kahveci çıktı Fenerbahçe'de. Tadic.
Clean challenge.
Oğlum pası öyle bir yerde istedim ki <laughs> tam koşarken.
Pehlivan.
İbrahim Pehlivan.
Çok güzel. Harika bir müdahale. Edin Dzeko. Batshuayi. Michy Batshuayi arkadaşlarını da bekledi ama Emirhan'a kaptırdı topu.
Batshuayi.
Burak harika kaptı, şutunu da attı gol.
A goal!
<laughs> Burak harika attı golü.
Exactly what they were looking for, and he's come up with it.
Orada kaptı. Golü de attı. Orada gerçekten büyük bir fırsatçılık yaptı.
Well, here it is again. He hits this so sweetly, doesn't he?
Hemen yakaladığı gibi sağına vurdu kalecinin.
That's a brilliant goal from a top-class player.
Tuttuğu köşeden saplıyor Fenerbahçe'de. Durum 3-0. İyi. 3 oldu, rahatladık arkadaşlar.
Is this going to be a thrashing? 3-0 now.
Burak yine harika müdahale. Krunic.
Brock.
Burak kaptırdı.
Just the challenge that was required.
Sauer. Aguado.
Sauer.
Szymanski oyuna giriyor. Mert Hakan yandaş çıkıyor Fenerbahçe'de. Şimdi Dzeko.
Batshuayi.
Batshuayi.
He has teammates around him,
Edin Dzeko. Burak attı ama o kadar hızlı bir pas oldu ki yakalayamadı Burak.
but the danger averted for now. Not giving him a moment's peace.
Evet, Burak baskıyı bırakmıyor orada. Benhur. Şimdi Burak.
Well, the timing was perfect. Ball one.
Offside'da yok. Burak önüne çekti. Attı arkadaşına.
And making the move to the inside.
Dušan Tadić Batshuayi.
Tremendous block.
Oradan kaleye vurdu.
Oh, commanding goalkeeping.
Benim pas da kötüydü ya bu arada. Tadic'i. Lan atacak sandım yani ha.
Halil Ibrahim Pehlivan.
Motsi. Halil İbrahim Pehlivan.
Martin Vinchev.
Ya hepsi var, bir Burak demiyor anasını satayım.
Oh, good vision.
Her şeyi diyor. Dzeko.
Rade Krunic.
Krunic.
Now Dzeko.
Dzeko.
Well, you might say it's the ideal way to see out a game when you can pass like this.
Perez. Krunic. Burak uzaktan bir şut.
Showing ambition.
Sert de vurmuştu. Çok güzel müdahale geldi yine.
Losing possession.
Szymanski.
Dzeko.
Burak vurdu.
Great defending.
Defanstan sekiyor top. Oğlum şöyle bir fantazi bir gol deneyelim ya.
Well, they've decided to make a change. So the corner played into the box. Well, it still could be dangerous. That was going in.
Şöyle fantazi bir kornerden böyle bir rovaşata mövaşata bir şey atabilsek.
And the danger's still on. Just couldn't get it through.
Hadi be. İyi fantazi bir şeyler denemeye çalışıyorum ama olmuyor arkadaşlar. Evet, maç bitiyor.
And so the referee blows for full time, and it goes down as a victory for the visitors.
Fenerbahçe 3 puan almayı beceriyor Rize deplasmanından.
Well, it was a very assured performance.
Zorlu bir deplasmandı. Zemin koşulları zorlu bir rakip ama Fenerbahçe 3 puan alıyor. Lan her maçta maçın adamıyız anasını satayım ha. Şimdi puan durumuna bir bakalım. İyi bir puan fark var arada. Oğlum bu ne? Antalya, Galatasaray, Trabzon, Beşiktaş puanlara bak. Ligde manyak şeyler oluyor sayın seyirciler. Oğlum ne oluyor bu takır tukur ya?
Tamam lan. Gitsin bu ses artık. Paramızı iyice biriktirmeye devam edelim. 3'te puanımız gelmiş. Güzel. Evet arkadaşlar, biz bu bölümü burada bitiriyoruz. Yine buradan devam edeceğiz. Sizler için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.